Evet dostlar, herkese merhaba. Bülent Konsolda kanalıma hoş geldiniz. Nihayet akvaryumdayız. Abby'yi bulmaya az kaldı gibi bir şey diye düşünüyorum. Akvaryumda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım orada mı? Hep beraber göreceğiz. Şu andaki havayı görüyorsun, tahmin ediyorsun. Bilmiyorum, burada bazı şeyler sarıp da sarabilir. Elimden geleni yapacağım. Tekrardan hoş geldiniz değerli arkadaşlar.
Pekala. Abby neredesin?
Abby. Şimdi önüme gelen her şeyi alacağım. Bilmiyorum, sağlam bir çatışma olabilir. Korku filmini andıran sahneler var. Şurada sanki bir giriş gördüm. Bak şu sahneyi unutma. Dönme dolabın olduğu yere bak. Şuradan girebilirim. Havalandırma, çiller ünitesinden geçebilirim.
Hadi bakalım.
Sanırım buradan da içeriye bir giriş yapabilirim ve içerideyim arkadaşlar. Artık tehlikenin içinde, akvaryumun göbeğindeyiz. Tabii ki camları patlatmayacağım ki üzerime su gelmesin ama muhtemelen bununla ilgili bir oyun olabilir. Eğer ateş edersem olduğu gibi sular içinde kalabiliriz. Burada İstanbul'da evet böyle bir şey var. Akvaryum var. Gitmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Tabii şimdi bunun mahvolmuş halini izliyoruz. Ateş fırlatsam ne olur acaba ya? Neyse. Muhtemelen çıkış buralarda bir yerde olabilir. Camı patlatırsam... Aa, tamam. Mantıklı olarak evet, su geçirme. Aha, şurada bir yer var arkadaşlar.
Sahne arkasında gibiyim sanki. Sanki Abby'den ziyade diğer yaratıkların da olabileceği bir yerdeyim. O yüzden dikkatli olmalıyım diye düşünüyorum. Şundan yapabilirim elimden geldiğince. Eksik. Bu var mı? Bir tane bir tanedir yapıyorum. Patlayıcı yapmaya şu an için gerek yok. Zaten fullüm. Güzel. Ablacığım dur, onu hiç kullanma. Heh. Şunu alamıyorum. Bakayım Abby'yi buralarda bulacak mıyım? Şu an için silah seçimim hani ne olur ne olmaz diye. Şu
Bu şeyler de ne?
elimde bir kalsın. Bu arada harbiden akvaryum içindeyiz ha. Az önce yürüdüğüm şeyin arkasındayız. Ya burada bir zamanlar balıklar yüzüyordu işte. Şimdi biz geziyoruz. Sanki aşağı ineceğim ama. Şöyle buralarda bir oo güzel. Güzel. Evet, ihtiyacımızı aldık. Aşağıya bırakıyorum kendimi. Mesafe yüksek olduğu için yere yapıştık resmen ya. Şunu bir alayım. Notu okuyabiliyor muyum? Okuyamıyorum. Şurada bir şey var. Onu alayım. Güzel bir duş alanı gördük. Yıkanmamıza gerek yok. Zaten sırılsıklamız. Masanın üstünde tabii ki silah geliştirmek için tornavidalar, bakım yağları ve diğer şeyleri görüyorum. Şunu bir açmak istiyorum bakayım. Hemen alırım. Hiç affetmem. Diving schedule'ı görüyoruz. Yüzme programı. Şu an için ihtiyacımız yok.
Ne cehennemdesin.
Makine dairesine geldim.
Siktir ya.
Hadi ya, gittim orası. Bir saniye, bir saniye.
Başka bir yol olmalı.
Kesinlikle. Ben de onu düşünüyorum derken sanırım var. Buradan gitmeye çalışacağım. Tabii ki kapalı alanda kalma fobisi var arkadaşlar. Ona da dikkat ederek rahat nefes alarak gitmem lazım. Fazla ses çıkartmamak lazım. İleriye mi? Yoksa buradan çıkabilir miyiz? Ha, kapalıymış. Şunu bir sallayayım da. Karanlık fobisi var. Aman. Ah be. En korktuğum ya. Yok artık ya. En korktuğum ya. Başka şey, aman. Köpek severler duymasın. Şimdi niye öldürdün lan derler. Bırak o sırayı öldürsün derlerdi değil mi?
Aptal köpek.
Aptal köpek. Ödümü kopardın. Dur bakayım. Ha, bu kitle arka taraftı. Abi onun sesi duyulmuştur gibime geliyor. Bu arada bunlar ne? Dur bakayım.
Tanrım.
Birisi çorap bırakmış arkadaşlar.
Burada ne olmuş be?
Ay yok, çorap değilmiş ya. Çorap sandım, bir dakika. Şöyle şuraya da bir gideyim bakayım. Burada pek iyi şeyler olmamış. Köpek olduğuna göre burası arkadaşlar dolu. İnsanlar var. Gibime geliyor, bilmiyorum.
Bayağı bir tulum var.
Baya, baya insan var burada. Over. Bu şifre
Oh. Yok artık.
bize şey olur mu arkadaşlar? 30428 unutmayalım. Hemen kaydedeyim tabii. O bizim eski bildiklerimizden. Tahmin etmiştim. Bu arada sesler gelmeye başladı ha. Abi direkt basarım, kurşunu affetmem bak söyleyeyim. Abby içeride mi acaba?
O adadan dönen olmuyor.
Abby senin için hayatını kaç kez riske attı?
Bunu o seçti. Oraya asla gitmem.
Gitme o zaman. Geri dön.
Vay. Joel'u katledenlerden mi?
Siktir git Owen. Eller yukarı.
Eller yukarı, hadi bakalım. Hatırladınız mı lan? He?
Abby nerede?
Ebeyi söyleyin, rahat nefes alın çabuk.
Sen Jackson'lı kızsın.
Nereye gittiğini söyleyin.
Evet, ben Sivaslı kızım.
Ya bizi öldürürsen?
İstediğini verirsen öldürür.
Ölmenize gerek yok. İstediğim Abby.
Siktir oradan.
Alın şu dergiye bakın.
Sen. Buraya gel. Gel lan buraya.
Sahneler tehlikeli. Ya öyle ışık tutmuş tavşan gibi kalırsınız ortada.
Nerede olduğunu haritada göster.
Artist yapıyordunuz.
Sonra da sen. Yerler eşleşse iyi olur.
Hadi bakalım oyun başlasın.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Zaten çoktan ölmüştür.
İnan buna değmez.
Dur.
Konuşabiliriz.
Geri çekil lan!
Abi burada bir şey olacak. Olay bize patlayacak bak.
Yerini göster bana.
Abi gözlerini kapasın çocuk. Görüyor onu.
Göster yoksa...
Dedim ya, dedim. Abla yapma yapma. Aha gidiyoruz lan. Gidiyoruz. Heh, ver elini, elini ver.
Abby'nin yerini söyle. Nerede diye sordum lan.
O bitti gitti o ya. Zaten gitti. Çıkmaz o. Bence kızı orada yere yatırdıktan sonra öldürmeyecektik bence.
Hayır, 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 hayır.
Hayda, hamileymiş ya lan. Bu kötü oldu ha.
Hey. Hey.
Aha. Tommy.
Bir şey yok. Hadi gidelim. Hadi gel. Bir şey yok.
Vay be. Bu kötü oldu arkadaşlar ya ulan. Var ya. İyi bağlamışlar sahneyi ama. Dur bakalım. Dina, wake up.
Yok artık. Yanında mıyız hakikaten yoksa? Vay, elbiseleri, takım elbiseleri gördün mü? Tommy'ler burada mı bu arada bakayım? Muhtemelen. Onlarla konuşacağız herhalde.
Olmaz, orası tamamen karla kaplı.
Hayır, vardığımızda tüm kar erimiş olacak. Hayrola?
Hava almaya. Siz niye ayaktasınız?
Uyku tutmadı.
Şuna bir baksana. Ellensburg üzerinden gidelim diyoruz.
Yarına Fall City'de olursak şahane. Hey. Hak ettiklerini buldular.
Ama o hala hayatta.
Evet. Kabullendin mi?
Mecburen.
Bir daha Idaho'dan geçmeye hiç niyetim yok.
Asıl geri dönünce Maria'nın yapacaklarını düşünsen.
Daha kötüleri oldu. Neyse. Bayağı afili bir mahalleden geçiyordum. Bir kolye buldum. Işıl ışıldı. Galiba gerçek altındı.
Gerçek altın mı?
Gerçek altın işte.
Göster o zaman.
Gerçek altın nasıldır biliyorum.
Eğer gerçekse ortak hediyemiz olsun mu?
Heh. Gidip kendi rüşvetinizi kendiniz bulun.
Nasılsın?
İyi.
Ellie.
İyiyim. Sağ ol, benim için döndün.
Dostumun derdi benim de derdimdir.
Tam bir şapşalsın.
Pekala, onun yerine burnun boktan kurtulmuyor desek.
Şimdi oldu. Siktir.
Ne oldu lan? Öldü mü?
Kalk ayağa! Eller havaya yoksa bunu da vururum.
Onu dinleme Ellie.
Hayda.
Hemen git buradan.
Ayağa kalk hemen!
Sakın ona dokunma.
Kes ulan sesini!
Siktir.
Pekala.
Tamam.
SS olan geldi ya.
Bekle.
Ulan çocuk da öldü ha. Sahneye bak.
Silahını bırak. Silahını bırak ulan!
Siktir.
Hayır, yapma.
Joel'u niye öldürdüm biliyorum. Her şeyi beni kurtarmak için yaptı. İlaç olmamasının nedeni benim. İstediğin kişi benim. Bırak onu gitsin.
Arkadaşlarımı öldürdünüz. Yaşamanıza izin verdik. Bunu boşa harcadınız.